Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen, seviliyorsunuz morfolarım. Daha doğrusu görebilirsem ben. Oysa ne güzel başlamıştın Becin.
Because 왜냐하면 <laughs> 아이돌을 할 때는 이 모두가 또 이 미쳐 있고 저희도 미치고 관객분들도 미치기 때문에 그 에너지를 저는 정말 좋아합니다.
We are
İstemsizce mutlu oluyorum izlediğimde.
나 항상 방정하게 할 생각.
먼저 걸린 애들은 지금 좋지.
근데 그런 이유는 아니어서 정말 다행인 것 같습니다.
경로가 너무 막혔지.
인사하죠.
JK bir gün baba olursa kızının bu kıza benzer olacağına eminim ama ispatlayamam. Jimin buradan sağ salim çıktıysa kurşun geçirmez gerçekten de.
Espoir est un plat bien trop vite consommé.
Hayır canım, ne ağlaması, gözüme su şişesi kaçtı. Bu tipi alıp ısıracaksın var ya. Ne de güzel olmuşsun beyazlar içinde sen. Sen konuyu biliyorsun, amin. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.